Hazreti İbrahim başka bir şey daha istiyor ama. Bunlar evet şart. Yani İslam insanlık için böyle bir Medine oluşturmak ister. Yani insanın insani bir yaşama kavuşması için böyle bir Medine, böyle bir zemin, böyle bir altyapı gerekli. İnsanın sosyal hayata katılabileceği, efendim güvenliğinin temin olunduğu, ekonomisinin temin olunduğu ve arada sevgi bağının olduğu bir toplumsal hayata muhtaçtır. Böyle bir toplum olmaksızın insan eğitilemez, yetiştirilemez. Bu maddi zemin muhakkak olmalıdır. Fakat bu tek başına yeterli değildir. Onun için Hazreti İbrahim Aleyhisselam bir başka şey daha diliyor Rabbimizden. Diyor ki وَبَعَثْ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ. Onlardan bir de bir peygamber gönder Rabbim. Bir peygamber gönder. Yetlu aleyhim ayatike. Senin ayetlerini onlara okuyacak. Hakkın nişanelerini onlara gösterecek. Hakka giden yolları onlara tanıtacak bir peygamber gönder. Ve yuallimuhumul kitabe, onlara kitabı öğretecek bir peygamber. Vel hikmete, hikmeti öğretecek. Ölçülü yaşamayı öğretecek. Belli bir maksat uğruna yaşamayı bilen, niçin yaşadığının şuurunda olan toplumlar, insanlar yetiştirsin diye. Ve yüzekkihim, onları arındıracak, onları terbiye edecek, onlara insani faziletleri öğretecek. Böyle bir peygamber gönder Rabbim. Kendilerinden bir peygamber gönder diye yakarmıştır. Şimdi yeniden bakalım. Örneğin o okulumuzu idare edecek olan, yönetecek olan insanlar okulla ilgili hiçbir şey bilmeseler, eğitimle ilgili. Efendim, kitap nedir bilmeseler, hikmet nedir bilmeseler, yani okulla alakalı olarak bir eğitim kurumunun maksadından bir haber olsalar, O okulu yöneten insanlar tezkiye olunmamış olsalar, ahlaki değerlere inanmıyor olsalar, acaba o okulda gerçek anlamıyla bir eğitim ve öğretim söz konusu olabilir mi? Şüphesiz olamaz. Ya da bir hastane düşünün. Tam teçhizatlı olmakla birlikte bir hastanenin amacından ve gayesinden bir haber insanlar orada çalışıyor olsunlar. Ya da o hastanenin gayesiyle ilgili tam donanımlı bir birikime, bilgiye sahip olmasınlar. Öyle bir hastane istenilen sonucu verir mi? Ne gerekiyor o hastane için? En başta tabibun hadık gerekir. Yani bu mesleği çok iyi bilen bir tabip gerekir, değil mi? Hastalıkları çok iyi bilen, hastalıkların tedavi yöntemlerini bilen çok iyi bir doktor gerekir oraya. Okul içinde çok iyi eğitmenler gerekir, öğretmen gerekir. Çocuk psikolojisini bilen, onları yönlendirebilecek bilgi ve tecrübeye sahip insanlar gerekir, değil mi? Yani siz çocuğunuzu böyle bir okula gönderir misiniz hiç? Yani bu donanımda olmayan bir okula, yani böyle bu şekil, bu vasıflara sahip öğretmenleri olmayan bir okula ya da o söz konusu vasıflara sahip olmayan doktorların yönettiği bir hastaneye siz kendiniz gider misiniz hiç? Şüphesiz gitmezsiniz. Oraya gittiğinizde şifa bulmak yerine daha çok hastalanabilirsiniz. O okullarda çocuklarınız eğitim ve öğretim yerine belki gayesizlik, maksatsızlık, bir anlamda kimliksizlik, lümpenizm öğrenirler. O okullarda diyelim, bugünkü işte seküler okulları göz önüne alacak olursak, yani mevcut siyasal yapıların iktisat çarkları için, siyasal çarkları için birer dişli üretilir o okullarda. Orada o okulda insan yetiştirilmez. Hazreti İbrahim'in Rabbimizden talep buyurmuş olduğu o Medine'de Hakk'ın ayetlerinden bir haber, kitaptan bir haber, hikmetten bir haber, tezkiyeden bir haber, bunları insanlara öğretemeyecek düzeyde cahil yöneticilerin elinde olacak olsa o şehrin ahvali ne olur, neticesi? Değil mi? Yani bir şehir düşünün, o şehri yöneten Hakk'ın miyarlarıyla aşina değil. Hani İslam adını yöneten, adını adam halife koymuş örneğin. Kimin halifesi? Resulullah'ın.
Fakat o Resulü gönderen Allah'ın ayetlerinden bir haber. O hakkın, o Allah'ın kitabından bir haber, onun hikmetinden bir haber. Ahlak yok, tezkiye olunmamış bir nefis, tezkiye yol ve yordamlarından bir haber. Erdemsiz insanlar, facir ve fasık insanlar. Öyle insanlar İbrahim'in Rabbimizden talep buyurmuş olduğu o Mekke'yi, o Ümmül Kura'yı, o şehirlerin anasını yönettiğini düşünün. Neticesi ne olur değerli arkadaşlar? Çok bariz değil mi? Çok net. Tarihi sayfaları şöyle bir açmamız yeter. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh'ten sonra yaşanan sürece bir göz atacak olsak, Hazreti İbrahim'in maksadına ve onun hani ve min zurriyeti diye Rabbimizden talep buyurmuş olduğu o imamların maksatlarına mutabık bir siyasi çizgi görebiliyor musunuz Resulullah'tan sonra? Şunu da arz edeyim ben. Değerli arkadaşlar, şimdi bu vasıfları haiz olmayan bir yönetici, bir imam olmadığı müddetçe bir toplumda o toplumun yaşaması için gerekli olan bu temel, bu dört rükün de aslında dejenere olur, bozulur. O da gerçek anlamda işlevini göremez olur. Ne demiştik? Şehir hayatı, sosyal hayat. Şimdi eğer o hakkın ayetlerinden bir haber ve bigane bir yönetim hakim olacak olursa bir şehire, o şehirde hakkın ayetleri doğrultusunda şekillenmiş bir sosyal yapı meydana gelmez. Hakkın kalplerini biri birine bağladığı insanlardan müteşekkil bir toplumun oluşması mümkün olmaz. Eşit insanların takvanın tek değer ölçüsü olduğu bir sosyal yapının meydana gelmesi mümkün olmaz. Nitekim olmamıştır da. Bakın Resulullah'tan sonrasına. Henüz Resulullah'ın naaşı yerdeyken Sakife'deki tartışmaları bir mutala buyurun. Oradaki tartışmanın ana meselesi, ana konusu nedir? Kabiledir değerli arkadaşlar. Evs ve Hazreç arasında kim bundan böyle bu şehri yönetecek kavgası vardır. Sonra Kureyş eklenmiştir. Kureyş ve Medine kabileleri arasında Bir paylaşma kavgası başlamıştır daha Resulullah'ın naaşı yerdeyken. Yani orada Allah'ın ayetleri yetlu aleyhim ayatike. Onlardan bir haber yok. Kimse Allah'ın ayetlerine istinad etmiyor. O ümmetin, hani ümmet kavramı içinde aynı zamanda bir gayeye, bir maksada yönelmek, ortak bir hedefe sahip olmak anlamını da içerir. O ümmetin tesis olunduğu, uğruna tesis olunduğu o gaye ve maksat hiç göz önünde bulundurulmaz.